Yapılacak bir şey de kalmadı ya. Sen kimin oğlusun? Senin oğlunum. Hadi ya. Ne kadar büyümüşsün lan sen kerata. Askerliği yaptın mı bakayım? Yaptım da sen o ara çanak okey oynuyordun. Hatırlamazsın. Siz de benim hanım oluyorsunuz galiba. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tipe bak ya. Senle de çanak okey oynarken evlendik galiba. Oğlum, baban korona olmuş, yüksek ateşten havale geçiriyor galiba. Çamaşır suyuna yatıralım. Bizim ev küçükmüş he. Yenge, bu duvarlar alçıpan mı? Şimdi de yenge mi olduk? Ne oluyor sana İbrahim? Bir şey olduğu yok. Korona geldi, gerçekleri gördük. Ben sana nasıl katlanmışım bunca sene? Bizim oğlan da kim bilir serseri merseri bir şeydir. Adın ne senin delikanlı? Profesör oldum ben baba. Profesör mü? Ne profesörü lan? Çanak okey profesörü. Okey oynarken kurulan ailede bu kadar olur zaten. Tebrikler.